Değerli izleyenler, Global Marketing Summit iki bin yirmi bir'de şimdi Divera Al C M O'su ve pazarlama danışmanı, et W B A F Türkiye Senatörü Tunç Berkman'ın oturum başkanlığını yapacağı oturumumuzda Publicis Media Müşteri İlişkileri Yöneticisi, Publicis Group Türkiye Yönetim Kurulu Üyesi Aylin Eker Aldinç, Mimedia Genel Müdürü Kına Demirel, O M D Türkiye C E O'su Nüzhet Algüneş ve Wavemaker C E O'su Serdar Aytok gelecekte medya ve veri üzerine konuşmalarını gerçekleştirecekler. İzliyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün konumuz enteresan bir konu esasında ama farklı farklı e, alanlardan farklı düzey isim sahipleri ve işi yapanlarla birlikte olmak da bana heyecan veriyor. E, herkes her gün konuşuyor işte e, medyanın geleceği ne olacak, veri mi olacak, insan mı olacak, e, yapay zekalar mı bizi yönetecek, dijitalde de artık e, gibi gibi bir sürü konu var etrafta uçuşan. Şimdi bunun çok farklı açılarına bakacağız bugün hep beraber. Ben şimdi hepinizi tek tek tanıtmayacağım. E, zaten bir girişte esasında bir tanıtımımız oldu ama gene de hani ben söz verdiğimde isim olarak kendinizin de pozisyonunu ve e, yaptığı işi çok kısa tanıtıp başlarsak en azından izleyiciler de bizi daha iyi tanımış olurlar. Şimdi öncelikle Aylin'le başlamak istiyorum. E, çünkü e, bu arada e, biliyorsunuz simultane olarak konular üstünde eklemek istediğiniz noktalar varsa arkadaşlarımızın konuştuğu konularda ekleme de yapabiliriz. E, şimdi esasında baktığımız zaman hani medya şu anda özellikle pandemiyle de birlikte son iki senede tamamen internetten yani dijitalden tüketilir hale geldi ağırlıklı olarak. Türkiye'de tabii hala yadsınmayan bir e, televizyon gerçeği var. Dün e, bunu Cüneyt ve İnanç'la konuştuk yani televizyonun hala ne kadar önemli olduğunu ve platformların esasında Baktığımızda bizim e, hayatımızda tamam önemli bir yer kapladığını ama e, ulusal medyanın da gücünün, e, te, ulusal televizyonun da gücünün Türkiye üzerinde de devam ettiğinden de bahsettik. Ancak bizim şu anda baktığımızda insanlara doğru hedef kitleye ulaşmamızda ve insanların hayatına entegre olmamızda sosyal medya çok daha kuvvetli bir hale geldi. Ali, burada senin e, buradaki sosyal medyanın e, bu kadar kuvvetlenmesiyle birlikte bir de ticaret tarafı artmaya başladı. Genel olarak hem bir sosyal medya ile ilgili e, görüşlerini, veri ve oradaki kullanım amaçlarını, bir de bunun ticarete ve satışa nasıl döndüğüyle ilgili değerlendirmeni alarak başlamak istiyorum sohbete.
Ee, çok teşekkürler Tunç. Ee, Aylin Aldinç ben, Publicis Media Chief Client Officer, müşteri ilişkilerini yönetiyorum. Ee, evet, medya, gelecek, dönüşüm e, gerçekten çok e, zorlayan e, günümüzde konular. Çünkü her an her şey değişiyor. E, herhalde hiçbirimiz e, tahmin edemezdik. iki bin on dokuz yılının Aralık e, ayında e, önümüzdeki altı ay içerisinde yani dijital dönüşümün bu kadar e, ivme kazanacağını, her şeyin çevre içi ortamlara e, taşınacağını çok öngörülemez, e, hızlı bir e, dönüşüm yaşadık e, tüm dünya ile birlikte, Türkiye'de de. Şimdi dijital mecralar geneline bir baktığımızda çevrim içi ortamda tabii ki geleneksel e, alternatiflerine göre e, biz pazarlama iletişimcilerine, pazarlamacılara çok farklı olanaklar en e, başından beri sunuyor. Ölçülebilirliği, kişiselleştirilebilirliği, gerçek zamanlılık potansiyeli. Ama iş sosyal mecraya taşındığı zaman bir taraftan da topluluk yaratma, bu toplulukları harekete geçirme, bu topluluklarla markaların etkileşim sağlama potansiyelleri de eklendiğinde esasında oldukça büyük bir güç e, açığa çıkıyor. E, sosyal medyada çok önceleri e, belki kendi kişisel hikayemizi paylaştığımız, görüşlerimizi paylaştığımız, e, önce eş dostla etkileşime girdiğimiz, sonra markaların e, burada e, önemli fırsatlar tüketicileriyle yakaladığı alanlar olmuşken, şimdi tüketim alışkanlıklarını dönüştüren, e, ticaret potansiyeli taşıyan e, bambaşka ortamlar haline geldiler. E, işte Twitter'dır, Instagram'dır, Facebook'tur, YouTube'dur, e, birçok sosyal mecranın gücüyle verdiğimiz kişisel mesajlar artık potansiyel müşterilerimize e, ulaşmamızı, onları anında yakalamamızı ve e, iş sonuçları yaratmamızı e, sağlayan platformlar oldular. E, sosyal medyanın ticari boyutuna baktığımız zaman işte social commerce dediğimiz sosyal ticaret, hani en genel anlamıyla bugün küçük işletmelerin ya da işletme statüsünde olmayan bireysel girişimlerin bile kendini tanıtma, hizmetini kitlelere ulaştırma şansı bulduğu ortamlar oldu. E, dijital dönüşüm, teknoloji, işte dedik yapay zeka, algoritmalar, e, bambaşka e, teknolojiler artık hayatımızda ve sosyal mecraların da sunabileceği fırsatlar çeşitlenmeye başladı. Bunlardan bir tanesi interaktif ticaret, conversational commerce dediğimiz artık yapay zeka destekli chatbotların devreye girmesiyle, ödeme sistemlerinin sosyal mecralara entegre olmasıyla E, o bizim e, şey hunimiz, tüketici karar yolculuğu, hani bilinirlikle başlayan e, satın almayla daha sonra sadakatli marka elçiliğiyle devam eden o huni çok kısaldı, hızlandı e, ve farklı bir hal aldı.
Şimdi bu yapay zeka kullanımıyla birlikte e, müşteri hizmetleri tarafı özellikle ve yani satışta ben geçen bir deneyim yaşadım.
Hı hı.
Şimdi markayı söylemeyeceğim ama bir yemek e, sipariş yerinden siparişim gelmiyor. Müşteri hizmetlerine ulaşmaya çalışıyorum. Sürekli karşıma chat box çıkıyor ve sipariş numaranızı yazın diyor. Sipariş numaramı yazıyorum. Devamlı aynı mesajı alıyorum. İşte siparişiniz hazırlanıyor. Şimdi bunu bir de daha iyi yönetmek gerekmiyor mu markalar açısından baktığınız zaman?
Kesinlikle.
Yani bu deneyim, müşteri deneyimi tarafından olduğu için özellikle yani tamam chatbox var, teknolojiyi kullanıyorsun ama sen bu teknolojiyi kullanırken müşteriyi gerçek anlamda normal o deneyimi yaşatmaktan uzaklaştırırsan o zaman müşteriyle olan ilişkinde de bir kopukluk oluyor. Yani teknolojiyle insan olduğunu için içinde unutmaması gerekiyor bir, bir nevi, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle çok çok önemli. Bir de bütün bunlar sociable, yani sosyal platformlarda paylaşılabilir olduğunu da düşündüğümüzde tehlikenin boyutu çok daha büyük. Ee, orada müşteri deneyimini asla e, ikinci plana atmamak gerekiyor. Yapay zekanın da zaten bir öğrenme süreci var. Makine öğrenmesinin de bir süreci var. Ee, işte algoritmaların da bir e, yapısı var. Bütün bunlara e, gerekli yatırım yapılmalı. E, hani e, her şeyi yapay zeka mı yönetecek? Hayır, yapay zekayı da hala yönetmesi gereken bizler var. E, hala kendi e, aklımızı, beyin gücümüzü bu teknolojiye e, entegre etmemiz şart. E, yoksa çok daha büyük e, kitlesel e, felaketlere yol açabilecek bir potansiyeli de var sosyal mecranın. Diğer taraftan da esasında dünyada belki yeni değil ama Türkiye'de örneklerini yeni yeni görmeye başlıyoruz. Ee, canlı yayınlar hayatımıza girdi. Esasında pandeminin değiştirdiği şeylerden biri. Tabii sosyal mecralar da zaman içinde sundukları ürünlerle çok farklılaştılar ama Pandemide o e, toplulukların bir araya gelme, eş zamanlı, gerçek zamanlı e, bir arada olabilme, paylaşımda bulunabilme hadisesi esasında bu canlı yayınlarla işte konserler dinledik, söyleşiler dinledik, onlara anlık yorumlar bırakabildik. E, pandemiyle birlikte ciddi anlamda e, canlı yayınlarında hayatımıza gö- e, girdiğini gördük. Şimdi biraz tarihte geriye gidersek, işte Çin'de bir Alibaba örneği vardı. E, live commerce dediğimiz canlı yayından satış. Esasında daha tarihte geriye gidersek geleneksel formatı televizyonda, geleneksel e, şeyde ana akımda e, karşımızda olan telemarketing konseptinin e, sosyal platformlara taşınmış hali. E, Burada e, inanılmaz bir potansiyel e, ve büyüklük var. Hatta e, yakın zamanda işte McKinsey'nin de yayınladığı bir rapor var. E, önümüzdeki üç beş yıl içerisinde katlanarak artan e-ticaret hacminin içerisinde minimum yüzde on paya sahip olacağı düşünülüyor. E, bu canlı yayından e, satış imkanları. Bu esasında tabii influencer dediğimiz e, kitle sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte bu kavram da oldukça e, işte mikrosu, nanosu, makrosu, e, selebritisi, hani farklı farklı alanlarda toplulukları etkileme gücüne sahip e, yeni yetenekler ortaya çıktı. Yani herkes esasında kendi mecrasını, kendi ufak e, mağazasını açmış oldu. Orada ilk adımlarını görmüştük ama bu iş bir de canlı yayına taşındığı zaman orada çünkü canlı yayınların getirdiği ekstra unsur bir aciliyet. Çünkü mutlaka beraberinde bir paketle kaçırılmaması gereken bir fırsatla sunulduğu için de gerçekten e, hızlı dönüşüm yaratmada e, büyük e, etkisi oluyor. E, Türkiye'de bu treni yakalamada e, hiç geç kalmayacak. E, hepimizin bildiği gibi esasında
Dijitalde zaten baktığın zaman dijital kullanım, dijital adaptasyon çok ilerideyiz yani. Hem kullanıcı sayıları hem de nüfusa baktığın zaman e, burada birçok şeyde ilerideyiz ama e, sosyalleşme tarafında daha ilerideyiz.
kesinlikle.
Markaların bu konuda çok yatırımları da var, reklam ve diğer konularda ama ticaret konusunda sosyal medyada biraz daha biz e, uygulamaların gelmesi açısından e, geride kalıyoruz diğer ülkelere, yani daha, daha çok e, İngiltere, Amerika gibi ülkelere göre ya da Çin gibi.
Doğrudur. Biz biraz daha ikinci e, round'a e, yakalamış oluyoruz ama geldiği zaman da çok hızlı adapte oluyoruz. E, yani Türkiye'deki dijital dönüşüm mobil bazlı olduğu için, yani belki her evde işte masaüstü, dizüstü bilgisayar yok ama e, neredeyse her hanede akıllı telefon var. E, zaten sosyal medya penetrasyonunun e, bu kadar hızlı artışı, bu kadar e, ciddi rakamlara ulaşmasının arkasında da bu var. E, ve ticaret de çok hızlı bir şekilde mobilleşti. Yani bizim daha hani kıta Avrupa'sında vesaire gördüğümüz e, ya da hani dünya genelinde gördüğümüz önce o masaüstü şeyden başlayan e-ticaret bizde çok hızlı e, uygulamalar app dünyasından yükseldi. Bu da bir avantaj getiriyor. Zaten sosyal mecralar e, mobil e, kullanılıyor. İkisi arasındaki etkileşimde de e, yani Türkiye'de bu modeller açıldığı zaman e, adaptasyonumuz e, yine çok hızlı olacak, çok sağlam olacak diye düşünüyorum.